Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hayatınızda giden her şey yolundadır ve umarım en önemlisi sağlıklısınızdır. Ben çok iyiyim. Nasıl iyi olmayayım ki? Yeni bir kitap alışverişi yaptım. Yani insan bir kitap alışverişi yapar da nasıl mutlu olmaz? Ee, yeni kitaplarım geldi. Bugün sizlerle gelen kitaplarımı paylaşmak istiyorum. Daha doğrusu kitaplarım geleli o kadar çok zaman oldu ki. Daha doğrusu şöyle, kitaplarımın gelmesi o kadar çok uzun zaman sürdü ki ben hangi kitapları aldığımı unuttum. Sağ olsun B K M gerçekten kitapları o kadar geç gönderiyor ki insanlar hani aldığı kitapları unutsun da gelince sürpriz olsun diye yapıyor bunu sanırım. Ee, ama yani B K M'de ucuz, ne yapalım? Biz de mecburen oradan almak zorunda kalıyoruz. Aslında B K M ve İdefix bence en uygun olanı. Kitap Yurdu da arada bir bayağı bir uygun oluyor. Kitap Yurdu'nda platinum, platin, platin üyelik al, olduğu zaman işte iki bin beş yüz puanı geçtiğinizde platin üyeliğiniz oluyor zaten. Ve platin üyeliğiniz olduğunda kitapları yüzde dört mü yüzde beş mi ne öyle bir indirimli fiyat alıyorsunuz. Aslında o zaman da bayağı indirimli olabiliyor ama tabii o puanların birikmesi için de bayağı bir indir-, e, alışveriş yapmış olmanız gerekiyor. Evet, şimdi, e, ben bu alışverişimde otuz adet kitap aldım. Bunları inşallah tek tek hepsini paylaşarak, e, size aktaracağım. Çoğusunu ben de <laughs> şu an göreceğim yani. Çok heyecanlıyım gerçekten. Ya kitap almayı o kadar çok seviyorum ki. Bilmiyorum, bunun adı neydi ya? Bu has-, bu bir hastalıktı sanırım. Bibliofi miydi? Bu bir, e, psikolojik bir rahatsızlıktı yani böyle kitap almayı. Kitap alıyorsun ama kitaplığında bir sürü okumadığın kitap var ama yine kitap alıyorsun. Bir sürü okumadığın kitap var, yine kitap alıyorsun. Yani bir de, bu da bizim öyle bir rahatsızlığımız işte, ne yapalım. Evet, şimdi ilk aldığımız kitapla başlayalım. Şöyle Galileo Galileo'nun İki Büyük Dünya Sistemi Hakkında Diyalog eserini aldım. Şimdi Galileo, e, bunun üzerinde on altı yıl çalışmış bu eserin üzerine ve bu eseri yazdıktan sonra Engizasyon Mahkemesi'nde yargılanarak ev hapsine ma-, ev hapsine mahkum edilmiş. E, evdeyken de ikinci eseri İki Bilim Sistemi Hakkında Diyalog eseri ismiyle ikinci kitabını da yayımlıyor. E, aslında bu eser toplumun, bir saniye, pek çok dili, hı, modern bilimin başlangıcı olarak geçiyor aslında bu eser. Ve doğanın yazıldığı dili yeniden keşfetmek amacıyla Galileo aslında bu kitabı yazıyor ve insanların anlaması, kolaylıkla anlaması için aslında sadece fizikçilerin ve astronomicilerin değil, herkesin anlaması adına kolay bir dilde yazdığını söylüyor. Hatta bu yüzden Latinceden, e, İtalyanca'ya çevrilerek yayınlanmış ki herkes anlayabilsin. Bu kitabı bize hocamız önermişti felsefe tarihi dersinde. O yüzden ben de bunu almak istedim. Sonra diğer bir aldığım kitap Ayşe Şasa'nın Delilik Ülkesinden Notlar isimli kitabı. Ayşe Şasa aslında bu kitabı İbnül Arabi ile tanıştıktan sonra reddettiği hayatın anlamını bulduğunu ve huzura erdiğini anlatıyormuş bu kitapta. O yüzden ben de bu kitabı merak ettim. Bir almak istedim. Daha sonra Hikmet Birand'ın Alıç Ağacı ile Sohbetler isimli bu eserini aldım. Bu kitap benim çok hoşuma gitti ilk araştırdığım zaman. Çünkü Tema Vakfı ve Türk Eğitim Vakfı'nın birlikte ortaklaşa çıkardıkları Türkiye İş Bankası'ndan çıkan bir kitap bu. Ve şöyle, e, Alıç Ağacı'yla Hikmet Birand'ın üniversite hocası olduğu yıllarda Alıç Ağacı'yla sohbet ettiği ve bu sohbeti dinleyenlerin ve bu kitabı okuduktan sonra bu sohbete tanıklık etmiş olanların artık dağda, bayırda, e, taşa, toprağa, Kayaya, ota veya çalıya çok farklı bir gözden bakacağını aslında bize vaat ediyor. O yüzden ben de bu kitabı çok merak ediyorum. Anadolu'yu gezerken bakıp geçtikleri manzaraları artık başka bir gözle gözetleyecekler diyor. Yani ben de doğada dolaşırken e, böyle yani taşı toprağı bilmiyorum. Bana da çok farklı geliyor ve o yüzden bu kitabın arkasında görünce bir denemek, okumak istedim. Şöyle göstereyim. Zaten Hikmet Brandt bitki sosyolojisinin de aslında kurucusu. O yüzden sosyoloji alanına da girdiği için birazcık daha ilgimi çekti. Sonra e, çok popüler olan bir... Bu ne ya? Tozlu tozlu böyle. Toz bırakıyor üstünde. Neyse. E, bu nasıl okunuyor? Douglas Adams'ın Otostopçunun Galaksi Rehberi. Aslında bu kitap hakkında çok farklı yorumlar gördüm. Bu kitabı çok için çok güzel diyenler de oldu. E, bu yazarın kafası güzelken bu kitabı yazdığını söyleyenler de oldu. Çok kötü olduğunu ve hiçbir anlam ifade etmediğini söyleyenler oldu. Ama bilmiyorum, ben çok merak ettim. Aslında bu böyle ayrı ayrı cilt ciltti. Bu beş perdelik bir üçleme diyor. Bu aslında üç kitap şeklindeydi ama ben bunu böyle altmış yedi liraya mı? altmış yedi, altmış sekiz, öyle yani altmış yedi altmış sekiz gibi bir civara gördüm. O yüzden dedim ki hani bir alayım yani. Çünkü çok pahalıydı bu. yüz on lira falan da o zaman çok şey yapamıyordum. Yani gerek yok diyordum ama yine de bulunsun dedim. Daha sonra Alfred Adler'in Yaşama Sanatı isimli bu kitabını almak istedim. Zaten Alfred Adler e, hayata farklı bir bakış açısından bence bakmamızı sağlıyor. O yüzden Adler'in psikoloji tarihinde toplum bilimi tanımı benim çok ilgimi çekiyor aslında. O yüzden hatta şey, bunun bir kitabı daha, İnsanı Tanıma Sanatı. Heh, İnsanı Tanıma Sanatı, aynen. Bu kitabı da okuyabilirsiniz. Şöyle. Şunu şöyle yerine koyalım. Evet, daha sonra Jean Baudrillard, Badru, Baudrillard'ın, ya neden okuyamıyorum? Uf. Böyle kendim okurken çok iyi, böyle çok wow falan diyorum okurken ama neden bunu okuyamadım bilmiyorum. Ee, Tüketim Toplumu isimli bu kitabını aldım. Aslında tüketim gerçekten benim çok fazla böyle artık bir tüketim alanına girip kendimi bir kontrol altına almam gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o kadar çok fazla alışveriş yapıyorum ki ve o kadar çok gereksiz alışveriş yapıyorum ki artık biraz bir nebze olsun tasarruf etmeyi öğrenmem gerekiyor ve tüketim toplumu, tüketimin zararlarını aslında okuduğumda bunun daha çok farkına varacağımı düşünüyorum. O yüzden aslında tüketim mutluluk mu getiriyor, ilerleme anlamına mı geliyor diyor zaten arkasında da. Ee, o yüzden bunu okuduktan sonra daha e, bilinçli olacağımı düşünüyorum. Bakalım olabilir miyiz? Ama Allah kerim. Şimdilik daha sonra Melek Özlem Sezer'in Masallar ve Toplumsal Cinsiyet kitabını aldım. Şöyle. Mesela ya bilmiyorum, masalların arkasında yatan sebepleri ben acayip merak ediyorum. Mesela küçüklüğümüzde hep bize anlatılan o masallarda aslında kırmızı başlıklı kızın tacize uğramak üzere olduğu, e, neden Pamuk Prenses'in öpülerek uyandırıldığı, neden ölü bir prensesin erkek bir prens tarafından uyan, yani prensesin uyanmak için neden erkek bir prense ihtiyaç duyduğu mesela. Bunlar bilmiyorum, bana çok böyle ilgimi çekiyor.
O yüzden masal terapiyi de aslında çok almak istediğim bir eğitim. Umarım e, ileride alabilirim bu eğitimi. O yüzden çok merak ediyorum aslında bu, bu tarz kitapları. Hatta diğer başka bir videomda önermiştim. Şöyle Masal Terapi isimli bu Judith Liberman'ın bu kitabı da e, bu tarzda bir kitap. Hatta şöyle bir kitap daha var. Heh, Uyuyan Güzel Uyandı isimli bir kitap. Uyuyan Güzel Uyandı ve bir daha hiç uyutulmadı diyor mesela. Masalların toplumsal cinsiyet rolleri üzerine etkisi mesela. Gerçekten cinsiyete, toplumsal cinsiyete çok vurgu yaptığını düşünüyorum masalların. O yüzden masalların arkasını ve e, ileride de çocuklarla çok çalışmak istediğim için onlara anlatırken bunların ne anlama geldiğini ve onlara nasıl aktarmam gerektiğini bilirsem ona göre davranırım. O yüzden çok ilgimi çekiyor. Sonra Engin Geçtan'ın Hayat isimli bu kitabını aldım. Aslında bu kitap da benim çok ilgimi çekti. Çünkü arkasında şöyle yazıyor, bakın hemen size de okuyacağım. Trafik ışığı kırmızıya dönüşmeden önce yetişebilmek için seferberlik durumuna geçtiğinizde ya da asansörün gelmesini bekleyemeden merdivene yöneldiğinizde kazandığınız saniyelerin neden sizden daha değerli olduğu sorusunu hiç kendinize sordunuz mu? Ee, saati ayarlamış olduğunuz zaman da değil de eşref saati geldiğinde birçok şeyi gerçekleştirebildiğimizi görebiliriz diyor. Gerçekten hayat e, bizim planladığımız şeyler mi yoksa hayatın bize planladığı şeyler mi? Onu anlamak için güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Engin Geçtan'ın zaten kitapları çok anlamlı. Diğer bir kitabı İnsan Olmak kitabını şöyle göstereyim. Bunu da okuyabilirsiniz. Hatta bence ilk baş bunu okuyun, sonra bu Hayat isimli kitabı okuyun. Bence bu kitap çok etkili bir kitaptı. Şöyle. Ay şunu alayım şuradan. Evet, şimdilik. Yine Psikonet'in Bilişsel ve Davranışçı Terapiler serisi. Bu Psikonet'in kitapları gerçekten psikolojiye ilgi duyanlar ve psikoloji okuyanlar için hatta özellikle çok etkili. Bunları seri şeklinde de aslında almayı düşünmüştüm ama seri şeklinde alınca aşırı pahalı oluyor. O yüzden böyle merak ettiğim konularını, işte mesela takıntılara ilgi duyarken takıntılar tarafını, işte şema terapiye ilgiliyken şema terapi kitabını okuyarak, hani ara ara zamanlarda okuyarak aslında daha bilgili olduğunu düşünüyorum. Zaten ben bir kitabı tek bir kitap olarak okumuyorum hiçbir zaman. Mesela hep üç kitap şeklinde okuyorum. Bir kişisel gelişim kitabı oluyor mesela, bir bölümümle alakalı bir kitap, bir de yanına bir basit, işte okuduğum diğer iki kitabın şekline göre eğer onlar zorsa daha basit bir roman veya okuyacağım roman zor bir romansa daha basit kişisel gelişim kitabı şeklinde üç kitabı bir arada götürmek benim için daha eğlenceli oluyor. Yani ben öyle daha çok kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Çünkü tek kitap okurken bana böyle şey gibi geliyor. Hani tek kitap okuyorum, okuyacak çok fazla kitap var ve hiçbirine yetişemeyecekmişim gibi. O yüzden e, bilmiyorum, ben üç kitabı bir anda yürütmeyi çok seviyorum ve size şöyle bir şey önereceğim. Mesela diyelim ki bir kitabı okuduktan sonra bitiriyorsunuz ve diğer başka bir kitabı başlamıyorsunuz ya. E, size de böyle oluyor mu bilmiyorum ama bir kitabı bitirdikten sonra eğer hemen arkasından başka bir kitabı okumaya başlamazsam benim okuma hevesim bitiyor. Yani okuma hevesim bitmiyor da nasıl desem? Ha mesela bir kitabı bitiriyorum, tamam mı? Sonra diyorum ki ay dur bir film izleyeyim bunun üstüne. Sonra bir film izlemeye başlıyorum. Sonra diyorum ki ne, ne okusam, ne okuyacağım ki? Geliyorum böyle burada bekliyorum. Hani bakıyorum böyle işte ne okuyacağım ki, ne okusam ki falan. O yüzden böyle bunu kendimde yaptığımı fark ettikten sonra şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Mesela diyelim ki bu kitabı okudum, bitirdim, tamam mı? Hemen ardından Ee, başka bir kitabın ilk beş sayfasını okuyorum. Mesela şöyle, diyelim ki şimdi bunu hemen bitirdim. Daha sonra hemen geçiyorum başka bir kitaba. Hemen bu kitabın ilk beş sayfasını okuyorum. Ve bu kitabın ilk beş sayfasını okuyup konuya hakim olduğum zaman şöyle bir şey oluyor. Artık bu kitaba bağlanmış oluyorum ve devamını merak ettiğim için e, filmi bile izlemiş olsam, film izledikten sonra hemen diyorum ki acaba o kitabı başladım ama sonunda ortasında ne oluyor? Hemen geliyorum bu kitaba devam ediyorum ve böylece benim kitap okumamın arasında hiç zaman girmemiş oluyor. Eğer sizin de böyle bir, bu tarz bir sıkıntınız varsa bence bunu deneyebilirsiniz. Ama bu kitabın adını göstermedim. Şema terapi, terapi ile eşler arası anlaşmazlıkları anlamak ve çözmek için demek ki oluyormuş isimli. Pek çok ilişkinin çatırdamasını aslında ele aldığını okumuştum. Daha sonra yine e, aşk, aile danışmanlığıyla alakalı. Ben aile danışmanlığı eğitimi alıyorum şu anda ve bu eğitimi aldığım için de aslında sürekli e, aşk kitapları okumam gerekiyor. Yani aşk dediğim hani öyle <laughs> saçma sapan böyle işte aşkım canım bebeğim falan öyle değil de hani aşkın tarihi, aşkın felsefesi, işte aşkı anlamak, ilişkilerin psikolojisini çözmek vesaire gibi. O yüzden daha çok aslında aşk kitabı çok alıyorum bu aralar. Lacan'da Aşk isimli bir şöyle bir kitap aldım. Şimdi bu kitabın içinde ne anlattığını bilmediğim için ben bu kitapları mesela bize ya hocalarımız öneriyor ya da işte bize attıkları P D F dosyalarının içinde bu kitap önerileri oluyor ve ben onlara öne-, önerdiği zaman hemen onlara güvenip bu kitapları sipariş veriyorum. O yüzden içlerinde ne anlatıldığını şu an size söyleyemiyorum. İnşallah bunları okuduktan sonra zaten ay ay okumaların her ayın sonunda paylaşacağım. Paylaştıkça oralardan da siz de izleyip ilginizin hangisine çektiğine bakabilirsiniz. Sonra diğer bir is-, kitap Alexander Herzen'in, Her, Herzen'in Suçlu Kim? Şöyle, Suçlu Kim? Şimdi bu Suçlu Kim? Bir yanda gününü gün eden sorumsuz toprak beyleri, diğer yanda mutluluğunu arayan genç bir çiftin özelinden Rus toplumunun panoramasını sunarken gayrimeşru ilişkileri sorgulayarak yolunda gitmeyen beraberliklerdeki asıl suçluyu aramaktadır. Bu e, aslında Rus edebiyatının ilk toplumsal romanıymış. İsmi de benim çok ilgimi çekti. Daha sonra şöyle Abraham Maslow'un İnsan Olmanın Psikolojisi isimli kitabını aldım. Öylesine. İnsanın doğası ancak, Maslow ne der? İnsanın doğası ancak objektif ve subjektif şekilde birlikte ele aldığında anlaşılabilir. Yani hem öznel hem nesnel olarak ele aldığımız zaman anlayabiliriz. O yüzden ben Maslow'un hiyerarşisini çok e, beğeniyorum. Kitaplarını da aslında çok almak istiyordum. Ama işte dediğim gibi bu zamana kadar sürekli ım, üniversite bir ikinci sınıfta böyle sürekli sosyalleşeyim, ay dur hayatımı yaşayayım, ay şu etkinliğe gideyim, ay şunu yapayım, ay şu sertifikayı alayım vesaire gibi düşündüğüm için çok fazla bölüm kitaplarımı okumayı aslında üç ve dördüncü sınıfa bıraktım. Ve aslında şöyle bir avantajı oldu benim için. E, zaten evde olduğumuz için de sürekli artık evde bölüm kitapları okuyabiliyorum. Hani etkinliğe falan da gidemediğimiz için zaten. Yine aslında iyi bir mantık kurmuşum. Geleceği mi gördün be kızım? İyi bir mantık kurmuşum yani gezip tozarak. Bir ikide gezdin, al üçte dörtte de evdesin işte. Şimdi otur kitap oku. Hayat. Daha sonra Umberto Eco'nun, ya Umberto Eco'nun kitapları o kadar güzel ki. Yani kitapları böyle e, hem bilgilendirici, hem zor, hem e, anlaması böyle, yani böyle nasıl biliyor musunuz? Umberto Eco'yu okuduk, okuyorsunuz. Eğer onun anlattığı şeyi anlıyorsanız böyle vay be anladım mı yani şu an? Anlıyor muyum yani şu anda falan oluyorsunuz. Böyle kendinize özgüveniniz artıyor. Çünkü ben kitaplarının gerçekten zor olduğunu düşünüyorum. Bunun ben ilk Umberto Eco'yla Tez Nasıl Yazılır Heh, şurada durun. Ben göstereceğim. Tez Nasıl Yazılır isimli bu eseriyle tanışmıştım. Bunu çünkü ben tez yazacağım zaman e, almıştım. Yani hali de çok kötü. Bunun üstüne çay dökmüşüm ama neyse. <laughs> E, Tez Nasıl Yazılır isimli bu kitabını ben sırf böyle şey için almıştım. Hani tez yazarken içinden faydalanacağım bilgileri alırım vesaire diye. Ama daha sonra diğer kitaplarını da gördüğümde ve kitapları pahalı olduğu için bütün kitaplarını alamıyorum. O yüzden üzücü yani ama inşallah paramız oldukça <laughs> belki bir şeyler, bir iki bir şey kazanırsak o zaman işte alırız. Şimdi diğer e, Umberto Eco'nun Foucault'un Sarkacı isimli bu kitabını aldım. Şimdi Foucault'un Sarkacı aslında çok ilginç bir deney. E, ben bunun deneyini ilk okuduğumda aslında çok hoşuma gitmişti. O yüzden bu kitaba aslında ilgi duyup almak istedim. Şimdi hemen size şöyle kısaca bahsedeyim. Çok, inşallah video çok uzun olmuyordur ya. Uzun olsa da beni izler misiniz? <laughs> Şimdi bin sekiz yüz elli bir yılında Paris Saint Genevieve tepesinde Pantheon, Pantheon binasında ilginç bir deney yapıldı, tamam mı? Jean Bernard Foucault e, şimdi şöyle söylüyor. Normalde şöyledir değil mi? Havadan bir şöyle sarkaç bıraktığınız zaman yere doğru astığınızda eğer herhangi bir hava akımı yoksa sarkaç böyle bir ileri bir geri düz bir şekilde gidecektir. Ama Foucault bunun sanıldığının aksine böyle olmadığını gösteriyor aslında bu deneyle. Uzun bir süre bu sarkacın salındığında e, düzlemin değişeceğini iddia ediyor ve e, Pantheon binasında şöyle bir deney yapıyor Parislileri de etrafına toplayarak. altmış yedi metre uzunluğunda çelik bir tele asılı yirmi sekiz kilogram demir bir top asıyor ve demirin ucu zemine değiyor. Demirin ucunda da böyle bir uç, yani şey ne olsun? Yani ucu var, tamam mı? Ve yerde de kum, kum tabakası var, kum zemini var. Salınırken ucu böyle kuma iz bırakacak ve daha iyi salınması için de demire ip bağlayarak çakmakla ipi yakıyor ve yaktığında ip salınmaya başlıyor. Şimdi ip salın, kütleye salınmaya başladığında bir saat sonra, aradan bir saat geçiyor yani artık on dakika geçiyor, yok yirmi dakika geçiyor. İp hala böyle gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Ama aradan bir saat geçtikten sonra e, salınan sarkaç kum düzleminde iki eş üçgen, iki eş üçgen bırakmaya başlıyor ve otuz iki saat sonra iz kusursuz bir daire haline geliyor. Ve Foucault bu deneyiyle dünyanın dönmekte olduğunu, dünyanın yuvarlak olduğunu ve dünyanın döndüğünü kanıtlamış oluyor. Gerçekten e, bu eser hala Paris'te Pantheon binasında, Foucault'un sarkacı hala oradaymış ve insanlar oraya gittiğinde onu görebiliyormuş. Tabii hala e, bundan sonra binlerce deney yapılmış bu konuda ve hepsinde yine sonuç aynı şeyi göstermiş. Şu anda bilimsel çalışmalara yardımcı olması adına sarkaç orada hala asılıymış diye okumuştum. O yüzden ben de bu kitabın içinden böyle daha fazla bilgi alırım diye düşündüm. Yani çok ilginç değil mi? Böyle bir insanın çıkıp böyle bir şey kanıtlamış olması ve herkesin ona tanıklık etmesi bence çok ilgi çekici. Daha sonra Van der Kolk'un Beden Kayıt Tutar İsimli kitabını aldım. Travmanın iyileşme, travmaların iyileşmesinde zihnimizin etkileri tabii ki de çok büyük. Yani zihnimiz e, zaten en çok yorulan bölge ama bedenimiz acaba nasıl bir tepki veriyor? Ya da travmaları bedenimiz mi açığa çıkarıyor, ortaya çıkarıyor? Aslında bunları anlamak için ben beden diline de çok ilgi duyuyorum. Yani insanların e, söyledikleriyle yaptıkları arasındaki farkı anlamak çok benim hoşuma gidiyor. Yani bir insan şöyle yaptığında ne anlatmak istiyor? Şöyle durduğunda ne anlatmak istiyor? Bunları bilebiliyor olmak bence çok e, eğlenceli yani. Karşındaki insanla konuşurken sen onu hem dinliyorsun hem de beden hareketlerinden ne anlatmaya çalıştığını anlayabiliyorsun. Bence bu e, çok eğlenceli bir şey. O yüzden bedenle ilgili, beden diliyle ilgili ve iletişim dili, bedenin iletişimiyle ilgili kitaplar da benim çok ilgimi çekiyor. O yüzden bu Beden Kayıt Tutar isimli kitabı da hemen alıp okumak istiyorum. Şimdi diğer bir eserimiz Jean Piaget'in Çocuğun Gözüyle, Çocuğun Gözüyle Dünya. Bu gözüküyor mu? Şöyle yapsam. Hı. Çocuğun Gözüyle Dünya. Zaten bilmiyorum, belki biliyorsunuzdur. Piaget çocukların gelişiminin babası yani. Çocuk psikolojisinin ve bilişsel gelişimin babası Piaget. O yüzden çocuğun gözüyle dünyayı şöyle, Piaget'in dünyayı çocuğun gözüyle anlatıyor olması beni çok etkiledi ve bu kitap da zaten bizim aile danışmanlığında önerilen kitaplar arasındaydı. O yüzden onu da hemencik ekledim. Yine e, <laughs> ilginç bir aşk hikayeleri. Bunu şimdi acaba yani liseli ergenlerin aşk hikayelerini anlatmıyordur herhalde. Şöyle aşk hikayeleri Julia Kristeva'nın. Şimdi bunun arkasına bakalım. Aşk hikayeleri Platon'dan Aziz Tomaso'ya, Romeo ve Juliet'ten Don Juan'a, Meryem'den Bataille'ye kadar büyük simgesel irdelemeler, irdelemeler her gün karanlıkta dinlenen şeylerin dışında bir şey söylemiyorlar. Ruhsal olarak hayatta olmak, aşık olmak demektir. Ay, görüyor musunuz? Hayatta olmak, aşık olmak demektir diyor. Yani ben bu kitapları da, bu aşk hikayelerini de aslında çok merak ediyorum. Bu da yine bizim danışmanlıkta önerilen kitaplardandı. O yüzden hemen bunu da bir alayım dedim. Sonra Paulo Freire'nin Ezilenlerin Pedagojisi isimli bu kitabını aldım. Ezilenlerin Pedagojisi zaten e, yani Paulo Freire kendisini okuma bilmeyen insanların hayatına adamış, hayatını okuma bilmeyen insanlara adamış bir insan. Nasıl bir cümle oldu ya? E, bu kitabı da zaten Ezilenlerin Pedagojisi sosyolojide kullanılan en önemli kitaplardan bir tanesi. Bu kitabı da hep sürekli böyle alıyordum, sepete ekliyordum, atı, geri çıkarıyordum. Ekliyordum, geri çıkarıyordum. Dedim ki artık bir al yani, artık bir al da bir oku yani şunda ne yazıyor. Bakalım, bekliyoruz. Sonra Descartes'in Meditasyonlar isimli kitabını aldım. Tanrı'nın varlığını ve Tanrı ile bedenin birbirinden ayrı bir şey olduğunu kanıtlamaya çalışıyor Descartes zaten. Descartes'in o yüzden kitapları, bu, kitap, bu Alfa Yayınları'nın bu serisi de çok güzel. Böyle şey dışı falan da çok hoş. O yüzden bu seriyi de aslında toplamak istiyorum inşallah toplayabilirsem. Bakın üzerinde ne yazıyor hemen okuyalım. Ben varım bu kesin ama ne kadar süre? Elbette düşünüyor olduğum sürece. Çünkü oldu da bütün düşüncelerimi bir anda durdurdum diyelim. İşte o anda var olmaktan da hepten vazgeçmiş olurum. Ne demiş Descartes babamız? Düşünüyorum öyleyse varım.
Bu şeyin, e, bu yine Alfa Yayınları'nın bir kitabını daha almışım. Campanella'nın Güneş Ülkesi. Şöyle şu, şunu almışım. Sonsuz, bu da sonsuz bilgeliğin üzerine yazılmış bir kitapmış. Güneş ülkelilerin pek az yasası var. Bunlar da gayet kısa ve anlaşılır yasalar. Hepsi bronz bir levhaya yazılmış ve tapınağın açılır kapanır kapılarının üstüne asılmış. Bundan başka bu sütunların her birinin üstünde varlıkların tam tanımlarının yazıldığını görüyorsunuz. Yani her varlığın bu ülkede tanımının yazıldığını görüyormuşuz. Bakalım görebilecek miyiz? İnşallah görürüz. Sonra Kevin Dutton'un Olağan Psikopatlar. Bu aslında psikopatlar arkasına da bakın yazmış. Psikopat. Bu kelimeyi duyar duymaz katiller, sapıklar, intihar bombacıları üşüşüyor zihnimize. Ama filmlerdekilerin aksine gerçek hayatta her psikopat şiddet yanlısı veya suça meyilli değil. Belki de aramızda birçok insan psikopat olabilir ve biz bunun hiç hiç farkına bile olmayabiliriz. Sokakta yanından geçtiğimiz insanların, yani ben çok ilginç değil mi? Sokakta yanından geçen insanların, ben hep böyle düşünüyorum. Böyle yürürken pencerelerin içindeki insanların ne yaşadıklarını, sokakta yanında geçen insanların hayatlarında nasıl mücadeleler verdiklerini ben hep çok fazla merak ediyorum. O yüzden böyle kitaplar da benim çok ilgimi, insanların hayatlarının anlatıldığı ve insanların hayatlarından kesitler verilen kitaplar benim aşırı ilgimi çekiyor. Bakalım Ermişler, Casuslar ve Seri Katillerden Hayat Dersleri diyor zaten. Bakalım bize ne tür dersler verecekler. Evet, sonra geçenlerde kaybetmiş olduğumuz ve gerçekten kaybettiğimize Türkiye'nin en önemli psikologlarından bir isim Doğan Cüceloğlu'nun Öğretmenim Bir Bakar Mısın isimli kitabı. Doğan Cüceloğlu'nu ben çok seviyorum. Hatta onun bir seminerine katılacaktım bu hafta ama işte nasip değilmiş demek ki, Allah rahmet eylesin. Kitapları çok böyle, yani bir sözü var hatta, madem ki insan oldun o zaman olabileceğin en iyi insan olacaksın diye ve kitapların da aslında insanların ne, nasıl iyi olacağı üzerine yazmış olması beni gerçekten çok etkiliyor. <clears throat> Ve benim de aslında düşüncelerim onunla çok fazla uyuştuğu için onun kitaplarına çok ilgi duyuyorum. O yüzden onun kitabını da e, aldım ama kendisiyle maalesef seminer yapmak nasip olmadı. Diğer bir kitabım ise Dücane Cündioğlu'nun Hazreti İnsan isimli kitabı. Bu kitap da benim çok ilgimi çekti. Yani içinde ne anlatıldığını inanın hiç bilmiyorum. Ama o, zaten Dücane Cündioğlu'nu hep duyuyordum ismini ama bu kitabın ismini ilk duyduğum an gerçekten çok etkilendim. Zaten üstünde de bakın ne yazıyor. İnsan insanı insanda tanır. Nuh gemisine almadı beni. Tektim çünkü. Eğlendim ve eğlenişin sırrını sulara gömdüm. Sahilsizdim. Hakikat gibi. Bir türlü göremedi dünya. Ben bir hakikat idim. Bakalım. Denemelerden oluşuyor bu zaten Hazreti İnsan kitabı. Ama ben bunu gerçekten çok merak ettim. Diyorum. Sonra yine bir aile danışmanlığında kullanılan bir kitap. Anne ve anne, baba ve çocuk arasında ebeveyn ve çocuk iletişimi üzerine yazılmış en iyi temel eser diyor. beş milyondan da fazla, ay beş milyondan da fazla satılmış. Böyle yapınca ekran görüntüsü alabiliyor musunuz? Bazen YouTube'da böyle video izlerken e, böyle YouTuber'lar kitapları o kadar çok böyle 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 yapıyorlar ki ekran görüntüsü alamıyorum. Yamuk yumuk çıkıyor ekran şeyi alınca. Yine başka bir aile danışmanlığı kitabı Travma, Bağlanma ve Aile Konse kon Konstelasyonları. Ruhun yaralarını anlamak ve iyileştirmek diyor. Şöyle. Bir de çok acayip uzun oldu ya. İnşallah bunu şey yapabilirim.
Kesebilirim, birazcık kısaltabilirim. Çok uzun oldu. Daha sonra Eğitim Sosyolojisi, Okulun İmkan ve Sınırları. Şöyle Pegem yayınlarından. Bu muhtemelen eğitimde kullanılan teknikleri vesaire anlatıyor. Aslında bunları birazcık ben şey için alıyorum. Rehber öğretmenlik yaptığım zaman dershanede bunlar çok işime yarayacak. Hatta şöyle bir kitap aldım. Okul P D R Servisi <coughs> isimli. Bu P D R servisi de işte yıllık okul rehberlik programı, ondan sonra danışmanlık tedbirleri, dosyalar, testler, envanterler, resmi evraklar hepsi bunun için aslında var. Bence çok etkili bir kitap olmuş P D R'cilerin kullanması adına. Umarım ben de e, dershanede çalışırken bunlardan yararlanabilirim, yararlanırım. Daha sonra şöyle e, Link Mann'ın Salgın isimli kitabını aldım. Bu kitabı da artık Instagram'da çok fazla gördüm. Çok görüyordum yani her yerde. Ama bu kitabı okudum geldiğinde ama çok fazla böyle beni etkilemedi. Sanki Saramago'nun Körlük kitabından beklediğim, yani sanırım okurken Körlük kitabından kitabı gibi bir şey bekledim. Ama onunki kadar etkili değildi yani. Ondaki şaşırtmacılar kadar beni şaşırtmadı ve bekle ya bu sarı humma hastalığına yakalanmış insanların işte öldüklerini ve sona kalan bir kadının tazminat e, para almak için şirkette çalışmaya devam etmesini ve işte daha sonra iktidarcı insanlarla buluşup bir ekip kurmasını, oluşmasını falan anlatıyor. Ama böyle okurken vay be vay canına falan dediğim bir kitap olmadı. Daha sonra şöyle bir John Milton'un Kayıp Cennet isimli kitabını aldım. Bu Kayıp Cennet Adem ile Havva'nın cennetten kovuluş öyküsüymüş. Cennetten kovuluşunu anlatıyor ve ilk yasak elmanın yenildiğini anlatıyor. Bu kitabı çok merak ediyorum. Gerçekten şunu hemen, keşke bunu hemen okusaymışım ya. Neden okumadım ki? Neyse. Bunu belki hemen okur, Şubat ayı okumalarına eklerim. Daha sonra Louis Ferdinand'ın Gecenin Sonuna Yolculuk isimli kitabını aldım. Bu da Bardemo isimli bir adamın Birinci Dünya Savaşı'ndan Fransa'ya, Amerika'dan Afrika'ya akıl hastanesine savurduğu bir kahraman. Yani Bardemo'nun akıl hastanelerini gezmesini anlatıyor. Ve e, kapkara bir kitap. Yani sefalet, hastalık, yozlaşmışlık, delilik, ölüm, hani hepsini gözler önüne seren bir eser olduğu belli. Zaten dışından da, dışından da anlaşılıyor. Şimdi tekrar göstereyim. Evet, daha sonra Jane Tweng'in Ben Nesli isimli kitabını aldım. Ben Nesli de bugünün gençlerin için bu kadar özgüvenli ve iddialı fakat bir o kadar da depresif ve kaygılı. Biz de bugünün gençleri olduğumuza göre depresif hallerimizi bu kitabı okuduktan sonra anlayabileceğimizi düşünüyorum. Bu kitap da yine P D R'de danışmanlık yaparken çok fazla işe yarayacak bir kitap gibi gözüküyor. Yani bunlara ilgi duyuyorsanız da okuyabilirsiniz zaten. En son ve geldik sona. Ay bitti vallahi, video çok uzun oldu. En son aldığım kitap ise Şeytan Etkisi isimli kitap. Bu da Philip Zimbardo'nun. Şimdi bu kitap şöyle tuğla gibi maşallah. Hemen size bunun da hikayesini anlatmak istiyorum. Bu kitap çok, beni çok şaşırtmıştı. Zaten muhtemelen hepiniz duymuşsunuzdur Stanford hapishane deneyini. Ee, o Stanford hapishane deneyini aslında Zimbardo bu eserinde anlatmış detaylı şeklinde. Hemen kısaca şöyle özetleyeyim. Şimdi bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Philip Zimbardo Stanford Üniversitesi'nin psikoloji bodrum katında bir deney yapmaya karar veriyor ve bodrum katına bir e, hapishane kuruyor. Deney yapmak amacıyla. İnsanların sosyal rollere nasıl tepki verdiğine dair bir deney olmasını planlıyor. Zaten Zimbardo da sosyal bir psikolog. Daha sonra yirmi dört erkek üniversite öğrencisiyle yapacak bu deneyi ve iki hafta süresi var. iki hafta süresince on iki kişiyi gardiyan, on iki kişiyi mahkum olarak ayırıyor ve bu kişilere rollerinin ne olduğunu ilk başta söylemiyor. Daha sonra e, Gardiyanları ayrı olarak tembihliyor. E, mahkumları güçsüz hissettirin. Onların gerçekten mahkum olduğunu hissettirin gibisinden. E, mahkumları da işte korkak olarak olmaları gerektiğini ve işte bu deneyin sonunda da para alacaklar yani. Ondan sonra e, bir gün dışarıdayken gerçek bir polis arabasıyla ve e, gerçek bir mahkum aracıyla suçluları silahlı bir soygun adı altında toplayarak hapishaneye götürüyor ve gerçek hapishane koşullarında işte parmak izlerinin alınması, üstlerinin aranması, kimlik fotoğraflarının çekilmesi vesaire hapse attırıyor. Ve işte bu aşamalardan geçirdikten sonra inanır mısınız bu deneyde ikinci gün gerçekten ortalık karışmaya başlıyor ve e, gardiyanların ne kadar sadist oldukları ve mahkumların da ne kadar korkaklaştıkları ortaya çıkmaya başlıyor ve bu deneye Zimbardo sadece altı gün dayanabiliyor. iki hafta sürmesi gereken deneye. Çünkü e, toplumun insanlara dayattığı ve biçtiği rolleri nasıl farkında olmadan sahiplendikleri ve etkisinden çıkamadıklarını aslında sonucunu çıkarıyor Zimbardo buradan. Zimbardo da kendini hapishanenin müdürü olarak e, deneyde kendine böyle bir hapishane müdürü olarak deneyde kendine yer bulmuş ve hani hapishane müdürü olduğu için onları gözlemlemesi de gerekiyor aslında bir yandan deney yaptığı için ve bu deney sonrasında çok çok eleştiriler gelmiş. Çünkü e, mahkumlar kendilerini gerçekten mahkum hissetmeye başlıyor. Evet, videonun süresi dolduğu için maalesef kesilmiş. Yarıda kaldı. Şimdi ikinci bir video başlattım. Hemen bunu da anlatıp gideceğim. Zaten video yeteri kadar çok uzun oldu. Ne diyordum? Ha, Zimbardo'nun deneyinde mahkumlar kendilerini gerçekten mahkum gibi görmeye başlıyorlar ve kendi benliklerinde içe vurdukları duygularını aslında dışa vurmaya başlıyorlar. Yani mesela bir mahkum aşırı derecede öfke bağımlısı olduğu ve duvarları yıkmaya çalıştığı için onu ikinci günde serbest bırakmak zorunda kalmış Zimbardo. Çünkü onun hatta rol yaptığını düşünmüşler ama gerçekten içindeki aslında duygusunu ortaya çıkarmış. Yani gardiyanlar da içindeki şiddeti ve aslında içlerindeki kötülüğü ortaya çıkarıyorlar. Çünkü gerçekten şid- Zimbardo onlara şiddet uygulamayın ve onlara en olabildiği sadece güçsüz hissetsinler kendilerini. Onun dışında bir şey yapmayın dediği halde bir zaman sonra gizli gizli şiddet uygulamaya ve daha sonra açık bir şekilde şiddet uygulamaya başlıyorlar. Ve bu da aslında hepimize, toplumun bize dayattığı rollere ne kadar çok bağlandığımızı gösteriyor bence. O yüzden bu deney beni çok etkiliyor. Ben bunu e, psikoloji yani okumaya ilk başladığımdan beri aslında yıllardır duyuyorum. O yüzden her dinlediğimde de, hocalarımdan dinlediğimde de çok ilgimi çeken bir deneydi. Şimdi bunun Kötülüğün Psikolojisi adı altında bir kitaba dönüştürülmüş olması da aslında benim çok ilgimi çekti. O yüzden bu kitabı da aldım. Evet, benim anlatacağım otuz kitap bu kadar da aldığım kitaplar. İnşallah bunları da okuduktan sonra hepsini tek tek yorumunu girerim. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve umarım gerçekten böyle ı ı falan demeden anlatabilmişimdir. Çünkü video karşısında, kamera karşısında konuşmaya yeni başladım ve göz teması bile kuramıyor olabilirim. O yüzden gözüm, ağzım, kaşım bir yerlere kaydıysa lütfen kusura bakmayın. Diğer bir videoda görüşmek üzere.